Evet dostlar, Bütçene Göre Yer kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraberiz. Ee, sarı sitelerden sizlere ilanları vermeye devam ediyorum. Bu ilanlar benim kendi ilanlarım değil. Sizler gibi buradan seçip beğendiğim kendimce e, ilanları sizlere göstermiş oluyorum değerli dostlar. Bazen fiyatlar bana sorulmuş oluyor. İlan sahipleri ben değilim. Onu en başta söylemiş olayım. Zaten ilan numaralarını şurada gördüğünüz gibi ilan numaralarını sizlere söylüyorum. Buradaki ilan numarasını e, bu siteye girdiğinizde şuraya yapıştırıyorsunuz ve oradan size bu ilanın kendisi zaten değerli dostlar çıkmış oluyor. Oradan da ilanı incelemiş oluyorsunuz. E, formatımız bu. Şimdiye kadar birçok ilanı inceledik. Bu yüzden her zaman şunu söylüyorum. Yani son iki üç hafta içerisinde atmış olduğum ilanları muhakkak bir inceleyin, bir bakın. İçerisinde hayal ettiğiniz yerler olabilir. Ee, yani neyin nerede çıkacağı belli olmaz. Ben hep bunu söylerim zaten. Herkesin fikrini önemserim. Yani benim için fikri değersiz kimse yoktur. Muhakkak herkesten alacağım bir şeyler vardır. Sizler de bunun için izliyorsunuz zaten. Yani acaba yüzde bir de olsa bazen bir şey kapabilir miyim, olabilir mi, görebilir miyim? Belki aradığım yeri burada bulabilirim diye izliyorsunuz. Değerli dostlarım. Evet. Eskiden beri beni takip eden dostlarımız var. Ee, onlara çok teşekkür ediyoruz. Yurt içinden, yurt dışından takip eden dostlara. Yeni izleyicilerimiz, eğer sizler de videoyu izleyeceksiniz, beğenirseniz beğenme tuşuna basarsanız etkileşim için iyi, daha çok insanın gelmesi için iyi. Abone olmayanlar abone olurlarsa e, bu ilanların devamını seyredebilirler. E, öbür türlü de seyredebilirler ama bildirimi açtığınız için abone olduktan sonra bildirimleri açtığınızda direkt ilanlar sizin önünüze düşmüş olacak. Bu arada bildirimleri de açmayı unutmayın. Orada zil sesi var. O zil sesini açmayı unutmayın. Bazen oluyor. Daha önceki videolarımda da söyledim. Mesela ilanı atıyorum burada dostlar. Ee, yani dostumuz alıyor, arıyor ilan sahibini. Ondan sonra ulaşıyor. Bir bakıyorsunuz anlaşıyor. Çok kısa süre içerisinde belli olmuyor. Ondan sonra e, diğerleri biraz geç kalmış oluyor. Yani onun için bildirimleri açın diyoruz değerli dostlar. Şimdi ilk ilanımızla başlayalım. İlk ilanımız nerede? Aydın Söke'de arkadaşlar. İlanımız altı yüz on iki metrekare alanlı bir yer. dokuz yüz on sekiz bin lira altı yüz on iki metrekare arkadaşlar.
Şimdi bir okuyalım. altı yüz on iki metre köy içi müstakil ev ve arsası. İçerisinde tapuda kayıtlı elli iki metrekare mevcutta ev var. İster tadilat yap, ister istediğin gibi inşaat yapabilirsin, imarlıdır. İçerisinde ev olduğu için hemen zevkinize göre proje ruhsat masrafı yapmadan tadilat yapıp oturabilirsiniz. Yerimiz yüzde kırk imarlı olup iki kat inşaat müsaadesi vardır. Talep edilirse bitişi de bize aittir. Elektrik, su, telefon hattı gibi imkanlar mevcuttur. Yaz, kış, gece, gündüz kolayca ulaşabileceğiniz yola cephelidir. Söke ilçe merkezine yirmi üç, Kuşadası Davutlar'a otuz sekiz kilometre ötededir diyor. Evet. Şimdi yer burası arkadaşlar. Tepelik biraz bir yer. Evet. Yeri şöyle kırmızıyla noktalamış. Şu, şu noktada yer. Evet. Şurası. Gördüğünüz gibi ev burası. Burası da evin önündeki arsası değerli dostlar. Buralarda şurada bir yeni yapılma olmuş. Şurada bakın yeni yapı çatısından biraz belli gibi gözüküyor. Evet. Ee, devam ediyoruz. Köyün çeşitli görüntüleri. Ee, evin iç kısmı bu şekilde arkadaşlar. Tadilat yapılabilir. Çatı kaldırılacak. Pencere pimapen yapılacak. Duvarlar bir gözden geçirilecek. Kapılar yapılacak. Yerler laminat yapılacak. Vesaire vesaire. Arkadaşlar. Yer şurası tam olarak elle gösteriyorum. Yer burası arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Evet. Fotoğraflar bu kadar. Şimdi konumuna geldiğimiz zaman konumuna bir bakalım. Neredeymiş? Değerli dostlar, konum şuradan çekiyoruz hemen. Şimdi şöyle geldiğimizde mesela Söke'ye olan uzaklık yarım saat. Yarım saatte Söke'desiniz. Efendim ondan sonra Kuşadası'na elli dakika uzaklıktasınız. Davutlar'a elli dakika uzaklıktasınız. Yani denize uzaklığınız elli dakika gibi gözüküyor buradan Kuşadası tarafına. Buradan Denizköy'e bir saatte ulaşıyorsunuz mesela. Efendim yani ama en yakın Söke yarım saat uzaklıkta. Yani hastane, ilkokul, lise yarım saat uzağınızda görünüyor değerli dostlar. Durum bu. Emlak endeksine baktığımız zaman metrekare fiyatı yirmi yedi bin liraymış. Buradaki yerlerin şu anda görünen. dokuz yüz on sekiz bin lira. İlan numarası yüz on sekiz iki yüz doksan beş altmış sıfır dört yüz on sekiz iki yüz doksan beş altmış sıfır dört ilan numarasıyla bu ilana ulaşabilirsiniz. Ha, bir de video varmış. Videosuna da bir bakalım arkadaşlar. Evet, köyün tepeden görüntüsü, arazinin yerini zaten bize şurada göstermiş.
Evet. Farklı bir köy. Yer burası. Ha, bak bu güzel olmuş bu görüntü. Evet. Şurası. Bir yükselti var yerde. Yer burası arkadaşlar. Şu arkadan kot farkı var. Önden de bir yükselti. Kot altında kalan bir yer. Evet. Yer burası. Tabi burada aşağıya doğru bir eğim var. Görüyorsunuz. Aşağıya doğru bir eğim var arkadaşlar. Evet. Ya farklı bir mimariyle aslında buranın bahçesi de hoş bir hale getirilebilir. Katmanlı olan yerlerde farklı yaşam alanları kendinize oluşturabilirsiniz diye düşünüyorum. Ya düz olanın da avantajları var. Ben düz olanı daha çok seviyorum ama katmanlı olanların da kat kat olan arazilerinde kendine göre farklı yaşam alanları oluşturma e, şeyi olabiliyor yani. O insanları bazen görüyorum. Yani diyor ki cennet köşesi kendisine ona göre bir, bir katta, arsanın bir katmanında güzel bir köşe yapmış. Farklı bir katmanında farklı bir şey yapmış. Onu tercih edenler de oluyor. dokuz yüz on sekiz bin lira dediğimiz gibi ilan numarasını sizler vermiş olduk. Aydın Koçarlı'da bir yer iki yüz elli metrekare arkadaşlar. üç yüz on üç metrekare iki kat imarlı müstakil bahçe dokuz yüz elli bin lira demiş arkadaşlar. dokuz yüz elli bin lira. Evet, iki kat konut imarlıymış. Müstakil tapu, elektrik su var. Takas yapılabilir demiş arkadaşlar. Yer burası dostlar. Evet, bahçesi burası. Yer şurası yıkılıp yapılacak. Evet, yer burası yıkılıp yapılacak arkadaşlar. Evet. Farklı açılardan görüntüsü yerin bu. Arsa kısmı da bu şekilde yerin. Ev kısmı da burası yıkılıp yapılacak. Burası dokuz yüz elli bin liraymış. üç yüz on beş metrekarelik iki kat imarlı olan bir yer Aydın Koçarlı'da. Şimdi Koçarlı'ya bir bakalım. Şimdi buradan biraz sizinle değerlendirme yapalım. Şimdi geldik şuraya. Bir kere şöyle aldığın zaman denize çok da uzak değil. kırk dakika mesafesi var. Denize bir kırk dakika mesafesi var. Şuradaki sahile kırk dakikada ulaşabiliyorsunuz. Fiyat biraz da o yüzden belki yukarıda. Evet, Söke'nin merkezine on dakika uzaklıkta. Söke'ye de çok uzak bir yer değil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Haydarlı diye bir yer. Burası da büyük bir yere benziyor. Evet, Haydarlı. Yani Söke'ye de arkadaşlar on sekiz dakika falan, çok yakın. İyi. Şuradan aşağı indiğimiz zaman Denizköy tarafı elli dakika uzaklıkta. Yani Didim'e gideyim deseniz bir saatte Didim'e gidiyorsunuz dostlar. Onu da söylemiş olalım. Evet.
Ee, Kuşadası tarafında denize ne kadar da uzaklık, bir daha bir bakalım. kırk dakika uzaklıkta denize uzaklık arkadaşlar. Emlak endeksi on dokuz bin metrekare fiyatı buradaki yerlerin dokuz yüz elli bin lira denmiş. Yani şu durum, yani her zaman şunu söylüyorum değerli dostlar. Cebinizdeki para çok değerli. Hani burası dokuz yüz elli bin lira diye ya buraya bütçem ulaşmaz falan demeyin. Yani cebinizde beş yüz bin lira varsa oturun ona göre pazarlık yapın yani. Bir yer ararken ederken de hep onu söylüyorum ben. Bütçeniz altı yüz ise bin lira bin iki yüzlük yerlere bakın değerli dostlar. Hani belki dokuz yüz elliden beş yüze düşmez ama senin cebindeki param belli, ona göre bir pazarlık yaparsın diye düşünüyorum. dokuz yüz elli bin lira üç yüz on üç metrekare olan yer arkadaşlar, dostlar. Bazen arkadaşlar diyorum, bunu kendi yaşıtım ve benden olanlar algılasın. Benden büyükler de dostlarım, abilerim, ablalarım, onlar da öyle algılasın. Yanlış anlaşılmasın. Evet, dokuz yüz elli bin lira dedik. İlan numarası yüz on dokuz dört yüz altmış iki yirmi yedi doksan iki, yüz on dokuz dört yüz altmış iki yirmi yedi doksan iki ilan numarasıyla bu ilana ulaşabilirsiniz. Evet, Aydın Nazilli'de bir yer, iki yüz yetmiş dört metrekare olan bir yer, arsasıyla beraber iki yüz yetmiş dört metrekare bir milyon elli bin lira denmiş buraya arkadaşlar. Aydın Nazilli'de bir yer. Ne demiş? Ee, iki katlı, tamamen taş yapı, üst kat iki oda, alt kat mutfak, banyo, tuvalet. Dışarıdan üst kata, üst kata çıkılmaktadır diyor. Havadar, temiz, sakin, güzel bir manzaraya sahip. Mutfak dolabı yeni olup banyoya yeni ısıtıcılar takılmıştır. Burası önemli. yedi zeytin, altı akasya, bir nar ağacı var. Evimiz köy merkezinde olup Nazilli'ye on altı kilometredir demiş arkadaşlar. Şimdi iki yüz yetmiş dört metrekare bu yer. iki yüz yetmiş dört metrekare. Ee, bir milyon elli bin lira olan bir yer. Evet, evin yapısı bu şekilde. İki katlı. Mutfak dolabı yeni arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yeni. Burası bir başka. Tadilatı yapılmış buranın. Yani eşyalar alınıp gelip oturacak. Manzarası da derin bir manzarası var. Güzel. Bahçesi de güzel yapılmış bence. Yani bir dizayn var bahçede. Temiz, düzenli, tertipli. Oturulabilecek bir yer. iki yüz yetmiş dört metrekare bir milyon elli bin lira olan bir yer arkadaşlar. Yani şeye bakacak olursak Şuradan. Evet. Ne oldu? Kayboldu. Evet, şuradan alalım. Gelelim buraya. Evet. Aydın. Şimdi baktığımız zaman buranın Aydın'a olan uzaklığı kırk üç dakika. Zaten Nazilli'nin merkezindeymiş arkadaşlar burası. Görüyorsunuz Nazilli merkez. Büyük bir ilçe Nazilli biliyorsunuz. Neredeyse il gibi yani büyük bir yer. O yüzden detaylı göstermeye gerek yok. Nazilli'nin merkezinde. Ama ee, evet, gerçek konumu burası mı? Net olarak bilemiyorum. Çünkü burası, bir açıklamayı bir daha okuyayım. Köy merkezinde olup Nazilli'ye on altı kilometre. Yani şey konumu yanlış verilmiş arkadaşlar. Evet, konum yanlış verilmiş. Yani Nazilli'ye on altı kilometre uzaklıkta demiş. Ama şu Nazilli'nin yakınlarında bir yerde, yani yirmi dakika uzaklıkta falan bir yerde gibi gözüküyor arkadaşlar. Ee, on dokuz bin lira metrekare fiyatı. Ben şu yerleri çok seviyorum. Yani ileride de oturursam öyle bir yerde oturmayı düşünüyorum. Yani Ege tarafında. Atıyorum Nazilli. Nazilli merkezinde değil de Nazilli'ye bir on kilometre ötede. Yani on dakikada ulaşabileceğim, hem yeşilliği yaşayabileceğim, hem de bir anda oturup on beş dakikada gidip alışverişimi yapabileceğim bir yerde bir yer almayı çok isterim. E, isteğim de o yönde. Yani ben bunu tavsiye ederim. Çünkü çok da uzak olduğu zaman bazen ihtiyaçlar da giderilemeyebiliyor acil. Herkesin şeyine göre değişiyor tabii. Yani fıtratına göre bu değişiyor. Herkesin hayalleri farklı. Tabii benim hayalim böyle ama herkesin hayalleri farklı. Saygı duyuyoruz tabii. İlan numarası yüz on dokuz doksan beş elli beş dokuz yüz doksan iki. yüz on dokuz doksan beş elli beş dokuz yüz doksan iki ilan numarasıyla bu ilanı görebilirsiniz. Gelelim buraya. Çanakkale Merkez Salihler Köyü'ndeymiş. üç artı bir avlulu kargir ev. seksen beş metrekare, yüz seksen metrekarede toplam alan varmış arsa alanıyla beraber. Evet, konut konutumuz köy merkezi yerleşik alanında elektrik su var, müstakil tapulu, salon odalar laminant, ıslak zeminler fayans. Konutumuz doğu, güney, batı cepheli. Konutun ön tarafı bahçe. Konut şu anda boş. Köyümüz lokasyon olarak her türlü spor aktiviteleri elverişlidir. Konutumuz gürültüsü olmayan, oksijeni bol olan bir yerdedir. Tüm odalara kat kaloriferi için tesisat döşenmiş, kat kalorifer makinesi alınmıştır. Bu güzel. Evet.
Şimdi yerler, evet, burada fayans, bir kısmı laminant. Ama yine de bir tavan, şu ince bir sıvı atılıp üstü boyanabilir bence. Yerden geçirilebilir. Evin durumu bu şekilde. Bu eve bir çatı matı yapılır. Efendime söyleyeyim, biraz bir tadilat yapılır. Evin önündeki bahçe de var. Bu ev ve önündeki bahçe. Yani bir yüz elli bin lira, iki yüz bin lira bir harcanırsa buraya daha da eli yüzü güzel bir şey olur. Mesela buraya bir lavabo yapılmış mesela. Lavabo masrafınız yok. Buraya laminatlar yapılmış güzel. Diğer odaya da yapılmış. Buraya da yapılmış. Efendime söyleyeyim. İyi. Buralara yapılmış zaten ama dediğim gibi daha böyle içinize siner, oturacak bir şey istiyorsanız buraya bir yüz bin lira yaklaşık harcarsanız tatlı bir yer olur diye düşünüyorum. Burası neredeydi? Çanakkale merkez demiş. Bir bakalım. Ee, şuradan hemen bir şöyle bir dört saat uzaklıkta Çanakkale'ye. Şuradan geldik şuraya. Evet. Çanakkale merkeze olan uzaklık geldiğimizde yarım saat. Yarım saat arkadaşlar. Güzel Yalı'ya yarım saat. Çanakkale'ye yarım saat. Yani şey güzel. Şeye yakın yani sahile, denize yakın yarım saat. Yani buradan alsanız yirmi beş otuz dakika uzaklıkta denize arkadaşlar, o iyi. Tüm ihtiyaçlarınızı giderebilmeniz için yarım saatlik bir mesafeniz var. otuz yedi bin lira metrekare fiyatıymış. Güzel. Metrekare fiyatı fena değil arkadaşlar. bir milyon dört yüz elli bin lira, yüz seksen metrekare içerisinde seksen metrekarelik yer. Tadilatı yapılmış ama bunun üzerine sizler biraz daha oturaklı bir yer olsun diye bir elli yüz bin lira daha harcarsanız daha da iyi bir yer haline gelir. bir milyon dört yüz elli bin liraymış burası arkadaşlar. İlan numarası yüz on beş yetmiş üç yetmiş sekiz yüz otuz sekiz, yüz on beş yetmiş üç yetmiş sekiz yüz otuz sekiz ilan numarasıyla buraya ulaşabilirsiniz. Çanakkale Bayramiç Kayıklar Kaykılar köyünde bir yer, bir milyon yedi yüz elli bin lira denmiş arkadaşlar. iki yüz seksen iki metrekare. üç artı bir köyü, evimiz taş yapıdır. seksen beş metrekare, elektrik suyu bağlı. Çanakkale Bayramiç Kay-, Kaykılar köyü'nde muhteşem manzara doğası var demiş. Şimdi ev burası, üstü evet asmayla kaplanmış. Evet. Şöyle güzel, buradan bir girişimiz var.
Evet. Yani doğal olarak bir bak bir veranda oluşturulmuş. Evet. Kendince güzel bir şeyler yapılmış buraya. Aslında bu süslemeler de güzel yani. Ee, hiç olmazsa bir farkındalık oluyor. Bu da bahçe kısmı. Bahçede meyve ağaçları var. Evin iç kısmı arkadaşlar, dostlar. Ee, yani güzel bir iç kısım dizaynı olmuş bence. Bakın taşı görüyor musunuz? Yani ben aslında şeye çok karşıyım. Yani içeride sıva yapılıyor ya, beyaz sıva taşın. Yani taşın bu şekilde çıkarılmış olması bence daha güzel arkadaşlar. Ee, güzel bir tezgah yapılmış. Buraya mutfak tezgahı, butik. Burada da kurutulmuş bu bazı şeyler. Evet. Yani kendince bence e, güzel, e, az masraflı çok güzel bir iş çıkarılmış burada. Bakın kapısı. Evet. Her odası. Bakın bu kapının rengi mesela arkadaşlar kırmızının farklı bir tonu ya da kahverengi mi artık tam seçemiyorum. Evet. Burası sobası. Bakın e, lavaboyu görüyor musunuz? Fayans taşlarla uyumu var fayans. Yani seçerken uyum çok önemli. Ben bunu hep söylüyorum. Hani bu bir elbise gibidir. Kahverenginin altına altına krem rengi bir pantolon giyersiniz. Mesela kahverengi atıyorum bir e, tişörtün altına krem rengi bir pantolon giyersiniz. Kahverengi tişörtü gösterir. Mesela atıyorum yani. Yani onun gibi ama şu fayansın yerine saçma sapan bir fayans olsaydı şurada kullanılan farklı renkte alakasız. Bu duvarla bütünlüğünü görüyor musunuz? Yani burayı yapan eden güzel dizayn etmiş yani. Ellerine sağlık, iyi. Şu duvarı da güzel bir desen yapmış. Bakın duvar da normalde taş. O taş girintiler falan buraları çok güzel boyamış. Evet. Bir diğer odası burası. Sedir. Yani zaten köy evi oldu mu böyle hemen sedir yapacaksınız dostlar. Evet. Çok güzel burası da. Yer burası. Evet. Yer burası gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Dostlar. Evet. Yani kendince bence güzel bir şey çıkarılmış burada. Bahçesi de var. Evet, dur bakalım. Evin yeri burası. Önünden yol geçiyor. Evet, iki yüz seksen metrekare demiş. Görüntü. Küçük bir köpeğin üç oda bir salon. Bayağı da odası varmış aslında. Burada kurutulanlar edenler. Bakın. Evet.
Şu yukarıya sedir konmuş, görüyor musunuz? Bak çatıya, tavana sedir konması bile olayı ne kadar değiştirmiş. Oturma odası. Tahtanın oturma odasındaki üst taraftaki muntazamlığı çok güzel. Evet. Ya bu tip şeyleri örnek alabilirsiniz. Yani az bir masrafla, az bir masrafla ya nasıl güzelleştirebilirsiniz evinizi? Yani öyle yüz binler anlamı harcamanıza gerek kalmayabilir yani. Burası da yatak odası mesela. Evet. Güzel. Kış şeyi de var. bir milyon yedi yüz elli bin lira denmiş buraya. İlan numarasına geçmeden önce resimlerden çıkamadık. Hemen bir konumuna bir bakalım buranın. Konumu, o konum, konumunu aldık, geldik buraya. Şimdi yer burada. Bir saatte buraya geliyorsunuz. Ondan sonra şu tarafa ne kadar zamanda Kepez, e, bir saatte Kepez Güzelyalı tarafına, Geyikli tarafı bir saat. Yani her tarafa neredeyse bir saat. Bayramiç merkeze, ilçe merkezine efendim. Şimdi şöyle bir Menderes'e, evet Menderes'e yirmi dakika uzaklıkta. Menderes Mahallesi Bayramiç merkeze yirmi dakika uzaklıkta arkadaşlar. Yani İlkokul, lise, ortaokul falan hastane uzaklığınız yirmi dakika. Onu söylemiş olalım ama denize olan uzaklığınız bir saat uzaklıkta. Evet, emlak endeksi ise yirmi sekiz bin lira metrekare fiyatı buralarda yerlerin. İlan numarası bin iki yüz üç yüz otuz üç beş yüz elli iki. bin iki yüz üç yüz otuz üç beş yüz elli iki ilan numarasını alıp burada yerine koyduğunuz zaman bu ilanı görebilirsiniz. Balıkesir Burhaniye'de bir yer arkadaşlar, dostlar. yüz otuz beş metrekare olan bir yer Balıkesir Burhaniye. bir milyon sekiz yüz elli bin liraymış burası dostlar. Ee, burası Balıkesir'in zaten Burhaniye'nin merkezinde olduğu için, bakın merkezinde yani denizin dibinde, ondan dolayı fiyat bu aralıkta. yüz otuz beş metrekare iki artı bir, bir kiler şöminesi mevcut. Çarşı pazarı zaten yakın ve pazarlığa da açıkmış burası arkadaşlar. Ev burası, şurası. Şuradan yan taraftan bir girişi var eve. Yani şuradan, şu kapıdan giriyorsunuz. Temeli taş, sağlam, güzel. Ev de güzel duruyor. Şuradan içeriye giriyorsunuz. Evet, burada asması var. Boydan boya asma var. Yerler de taş yapılmış aslında. Güzel karo, taş, güzel.
Evet, oradan içeri geldiniz. Burada ufak bir bahçe sizi karşılıyor. Dostlar, evet. Bu bahçede de bir oturma alanı oluşturulabilir. Küçük de olsa bir oturma alanı oluşturulabilir. O evin iç kısmı, odaları, kapısı falan gayet iyi. Güzel, hiçbir masrafı yok. Değerli dostlar, güzel bir boya badana yapılıp buraya gireceksiniz. Balıkesir Burhaniye merkezde. Yani küçük de olsa butik de olsa bir de bahçeniz mevcut, onu da söyleyelim. Asma ağacınız var. Evet. yüz otuz beş metrekarelik alana sahip bir yer. bir milyon sekiz yüz elli bin lira. bir milyon sekiz yüz elli bin lira değerli dostlar. Yer de tam burada Burhaniye merkezde zaten. Hani hastane, ilkokul, lise hepsi ayağınızın altında. Ha, buralardan Altınoluk'a falan gidebilirsiniz. Yani ne kadar? yirmi dakikada Altınoluk'a gidebilirsiniz. Buradan Ayvalık'a gidersiniz. Yani merkezi lokasyonu güzel olan bir yer. Emlak endeksi girilmemiş. bir milyon sekiz yüz elli bin lira bir yer. İlan numarası yüz on sekiz yüz kırk dokuz seksen dört on, yüz on sekiz yüz kırk dokuz seksen dört on ilan numarası. Bir de biraz daha yüksek bir ilan göstereyim dedim size. iki yüz yirmi sekiz metre Muğla Fethiye'de arkadaşlar. Ee, Kızılbel Mahallesi'nde iki yüz yirmi sekiz metrekare satılık müstakil ev. Şimdi evi göreceğiz. Ee, şöyle. Yer şurası, bakın köşe lokasyonda burası. Arkadaşlar burası yer. Ee, yerler taş. Gayet güzel duruyor. Evin kendisi de güzel duruyor zaten. Yani buralarda küçük küçük parseller ayrılmış bakın. Şu köşe parselde burası. Güzel sütunlarla ev desteklenmiş yukarıya doğru. Şurada güzel bir verandası var. Evin içini görebilecek miyiz? Dışarıdan. Evet, evin içerisi. Bu bir odası gayet güzel. Hoş. Buradan eve giriş yapıyorsunuz. İçeri şurada tatlı bir veranda sizi karşılıyor. Ee, girişi çok güzel. Şurası. Evet. Hol. Diğer bir oda. Buradan zaten bahçeye giriş yapıyorsunuz. Bir başka odası. Evet, dış cephesi ev gayet güzel duruyor. Yani albenisi var değerli dostlar. Gayet güzel. Ve etrafındaki evler de arkadaşlar, dostlar, yeni yapılan evler genel itibariyle görüyorsunuz. Yerleşim alanı olarak da iyi bir yer.
Ne demiş? Muğla Fethiye Kızılbel'de iki yüz yirmi sekiz metrekare arsa içinde müstakil bahçeli evimiz satılık. Ee, ondan sonracığıma mahallede ilköğretim okulu var. Okul eğitim öğretim şu an vermemektedir. Mahallenin içme suyu şebekesi var ancak kanalizasyon şebekesi yok. Efendim, sağlık ocağı ve sağlık evi yoktur. Mahalleye ulaşımı sağlayan yol asfalt olup mahallede elektrik ve sabit telefon vardır. Nüfus iki yüz on sekizdir. Fotoğraflarda görüldüğü gibi evin konumu manzarası çok güzeldir. Evin oturumu seksen metrekare, bahçesinde havuz yapılacak yeri var. Evin alt katı isterseniz depo ya da tadilatla daire haline getirilebilir denmiş arkadaşlar. Bu da bir avantaj. Ee, havuzda yapılabilir bir konum yeri var demiş evin içerisinde, yani dışında. Ya bir bakalım şimdi bu Kızılbel denize olan uzaklığı, Fethiye'ye olan uzaklığı neymiş bir görelim. Evet. Evet, geldik şöyle. Aldık. Şuraya geldik arkadaşlar. Denize yirmi beş dakika uzaklıkta. Gayet makul bir uzaklıkta denize. Evet, Fethiye sahil. Buradan buraya geliyorsunuz. yirmi sekiz dakika dostlar. Yani yirmi sekiz dakika, yirmi beş yirmi sekiz dakika zaten neredeyse bu iki yer birbiriyle bütünleşecek yani. Birleşecek gibi gözüküyor. Konumu güzel arkadaşlar, onu söylemiş olayım. Yani buradan bir saatte buraya iniyorsun. Göcek'e, Göcek'e mesela. Göcek'e e, buraya, Göcek de çok güzel bir yer. otuz yedi dakika uzaklıkta. Konumu çok iyi. Konumu güzel. Emlak endeksi de buranın elli dört bin lira metrekare fiyatı zaten yüksek. dört milyon iki yüz elli bin liraymış burası. İlan numarası yüz on dört otuz dokuz sıfır üç dört yüz doksan üç. İlan numarası yüz on dört üç yüz doksan otuz dört doksan üç. İlan numarasıyla bu ilana ulaşabilirsiniz. Bugünkü son ilanımdı değerli dostlar. Yani yerler güzel gibi geldi bana. E, göstermiş olduğum yerler. E, tabii bazen ufkumuzun genişleşmesine ihtiyacımız var. Her şeyi bilmiyoruz arkadaşlar. Yani herkes her şeyi bilemez. O yüzden bildiğim diyen zaten kaybeder. Her zaman bilgiye aç olacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yurt dışından, yurt içinden beni izleyen tüm dostlarımıza saygılarımı gönderiyorum. Ha, bu arada beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı da, abone olmayanlar unutmazsa seviniriz. Kendinize iyi bakın.